Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni videoyla daha sizlerleyim. İlk on saniyedeki aydınlatma ve çekinceme metinlerini okumuş ve kabul etmiş ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma ve çekinceme metinlerini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Videolarımız on sekiz yaş ve üzeri için uygundur. Kanalımıza abone olup videolara beğeni atmayı unutmayınız. Ekstradan da Twitter hesabımı takip ederseniz ee, daha çok sevindirmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk e, kanalımızın içerisinde sizlerle kripto özel bölümü yapmıştım, biliyorsunuz ki her gece normalde payla-, e, kısa bir yayın açıyorum gün kapanışlarına yakın. O yayında Bitcoin'in yükselebileceğini veya düşebileceği adına sinyallerimizin olduğunu, bunları sizlerle paylaşmam gerektiğini düşündüğüm için kısa bir yayın yapmıştım. Ee, birazcık rahatsız olduğum için videoları çok aktif bir şekilde kullanamıyorum, atamıyorum ama elimden geldikçe sizlere e, video paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi genel şöyle piyasayı bir inceleyelim. Ondan sonrasında hızlıca yatırım yapılabilir, yapılamaz tarzı konuşmalarımızı, yatırım yapacaksak da e, ortalama nerelerden yatırım yapmamız gerektiğini sizlerle paylaşalım. Evet arkadaşlar, Twitter'dan da beni takip ederseniz e, sizlere e, ya işlem yaptığım coinleri genelde sizlerle burada paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni videoları falan burada paylaşıyorum sizlerle. E, genel olarak e, piyasa şu anda fazla bir şişik durumda arkadaşlar. Bunun için e, şöyle bir analizimizi yapalım genel bazda. Ondan sonrasında neler olacağına bakalım. Öncelikle bir dominansımıza bakalım arkadaşlar. Dominansımızda bir yükseliş var açıkçası, e, dominans tarafında. Bir tepki hareketleri mi diyebiliriz buna. Şöyle dört saatliğini açayım dominansımızın. Yani genel dört saatlikte bir düşüş var açıkçası. Ee, Bitcoin'de biliyorsunuz ki all time high geldi bugün de. O da birazcık e, işleri değiştiren bir durum oldu. Dominansımız şu an aşağı yönlü kırmış dört saat diye özellikle Sto R S I'mizde. Aşağı yönlü bir hareket devam edebilir. elli dörtlere doğru biraz geri çekilme olabilir. E, elli dörtler önemli bir destek arkadaşlar. Oraları kırdığı zaman da e, altcoin'lerde bir atak beklediğimizi sizlere sürekli söylüyoruz açıkçası zaten.
Altcoin market cap'imize baktığımızda bir trilyon dolara yaklaştık olduk arkadaşlar. Buraya kırmaması çok önemli altcoin market cap'imizin. Yani şu anda sekiz yüz seksen milyar doları aşağı yönlü kırmaması çok önemli. E, burası aşağı yönlü kırılırsa e, olası bir altcoin'lerde sert bir e, çöküş, para çıkışı diyebiliriz. Şöyle baktığımızda Bollinger Bandlarımızın da üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Bollinger Bandlarımızın da aşağı yönlü bir e, teyitlenmesi daha da e, doğrusu olacaktır. Yani bir sekiz yüz doksan milyar dolarlara doğru biraz geri çekilebiliriz altcoin market cap'imizde de. Hemen Bitcoin tarafına bakalım arkadaşlar. Bitcoin'de sizlere bahsettiğim bir üçgen vardı. Bu üçgen kırıldı. Hedefimiz kaçmış? altmış iki bin yedi yüz kırk iki dolardı. Ee, ancak buranın da üzerine giderek şöyle yeni bir all time high yapalım arkadaşlar. altmış üç bin ee, kaç? altmış üç bin silelim. altmış üç bin altı yüz doksan dört seviyesine kadar çıkmışız. Hatta şöyle bakalım. altmış üç bin yedi yüz altmış dokuz seviyesine kadar çıkmışız arkadaşlar. Şöyle düzeltelim şunu. altmış üç bin yedi yüz altmış dokuz, altmış üç bin sekiz yüz altmış altı diyorum arkadaşlar ama en yüksek seviyemiz altmış üç bin yedi yüz altmış dokuzmuş. Ee, altmış üç bin yedi yüz altmış dokuz, altmış üç bin sekiz yüz diyelim hatta biz şuna düz olarak. Evet. altmış üç bin sekiz yüz bizim all time high'imiz arkadaşlar. Bitcoin tarafı için buranın <clears throat> kırmadığı sürece bir problem yok. Burayı dün açıkçası e, aşağı yönlü kırar gibi yapmıştı. Özellikle şu mumda aşağı yönlü kırar gibi yapmıştı şu mumda. E, kırılmasıyla kötü, çok yani aşırı kötü bir senaryoyla karşılaşabilirdik. Ama bu yukarı yönlü kırılması Bitcoin'de all time high'ı getirdi. Piyasalar şu an fazla şişik arkadaşlar. Yani bana öyle geliyor ya da piyasalar fazla şişik olduğu için e, işlem yaparken çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Çünkü Bitcoin'in anlık bir düzeltmesiyle e, altlardaki sert düşüşler meydana gelebilir. O yüzden e, işlem yaparken biraz daha dikkatli olmanızı öneriyorum. Şöyle baktığımızda zaten Sto R S I'miz de tepede. Yani gün kapanışından sonrasında birazcık daha geri çekilmeler görebiliriz Bitcoin tarafı için. Onun dışında hemen diğer coinlerimize bakalım. Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'da da yine bir all time high geldi. Ee, gördüğünüz üzere zaten bu bandın üzerine e, atmasını beklediğimi söylemiştim sizlere hızlı bir şekilde. Yani bu bandımız iki bin iki yüz kırk sekiz dolardan geçiyordu. E, buraya atmasını beklemiştim. E, şimdi yüksek ihtimalle yapacağı hareketler e, burada sıkışmak olacaktır. Burada sıkıştıktan sonra yeni bir patlama olabilir açıkçası. Aslında hani, e, sizlere beklentimin olduğu bir tarih söylemiştim. yirmi beş Nisan'dan itibaren ayının gelmesini bekliyorum diye bir tweet atmıştım. Yani tabii bu hiçbir kesinlik belirtmemekle beraber yirmi beş Nisan'da benim beklentim ayının çıkması yönündeydi.
Tabii Bitcoin'in all time high'ı bu tarihleri değiştirmiş midir, e, değiştirmemiş midir? Burası tartışılır tabii ama Ethereum'da da beklentilerim daha da bir fiyatlanması olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda zaten benim Ethereum beklentilerimin arasında iki bin yedi yüz dolarlara kadar bir yükseliş var. üç bin dolarlara bir yükselme bekliyorum açıkçası Ethereum tarafı için. Hemen diğer coinlerimize bakalım arkadaşlar. C H Z'ye bakalım. Chiliz de bizi bezdiriyor gerçekten. Çok bezdiriyor. Beni hatta liquidate etti. İzole marjinimi patlattı yani, öyle diyeyim. Yani bu bölgeyi tutunamıyor arkadaşlar. Yani bu bölge ve şuraya bir iğne gelmiş gördüğünüz gibi. Yani artık burayı kırması lazım C H Z'nin. Burayı kıramadığı için, burayı kıramadığı her senaryoda ki gördüğünüz üzere zaten şurada bir bayrak formasyonumuz vardı. Şöyle bir bayrağımız vardı arkadaşlar. Bu bayrak kırıldı. Kırıldıktan sonrasındaki ataklar zaten beklediğimiz gibi elli dokuz, e, şeylerine kadar, elli sekiz dokuz yüz ellilere kadar bir atak beklediğimizi söylemiştim. Bu bayrak kırıldıktan sonra buraya kadar iğne geldi. Buradan bir geri satış geldi. Ve bu bölgenin altında kalması C Z için gerçekten, e, bir tık daha kötü senaryo. Çünkü kırk sekizlere doğru, yani Bollinger orta bandına doğru geri çekilmelerin olabileceğini görüyoruz Chiliz tarafı için. Bir de B T C tarafından bakalım Chiliz'e. Chiliz Bitcoin tarafında bir geri çekilme mevcut. Gördüğünüz üzere zaten bu bölgeyi kırmasının da gerektiğini söylemiştim açıkçası C Z tarafı için. Ee, bu bölgeyi kıramadığı için de gördüğünüz gibi burada da sert bir iğne geldi. Buradan aşağı yönlü satışlar geldi. Ee, şöyle baktığımızda şu düşenin retest'e mi gidiyor diyebiliriz açıkçası. Ee, şöyle hani buradan fiyatlandı. Geri retest'e geliyor. Yani yedi yüz altmış satoshilere kadar geri gelip buradan mı geri yukarı yönde atak yapacak? Bunu göreceğiz. Yoksa buradan tepki alamayıp buralarda şu şekilde şöyle sürünecek mi? Ee, onu göreceğiz hep beraber. Şu an Chiliz tarafı içinde yani çok aşırı bir olumlu senaryomuz yok. Olumlu senaryomuz ne zaman olur? Özellikle bin on dört Satoshi'nin üzerinde dört saat kapattığı zaman olumlu bir hava, e, sezebiliriz Chiliz tarafı için. Ama Chiliz'i yakından takip etmenizi öneririm. Çünkü Chiliz'de de, e, söyledikleri üzere otuz Nisan'dan önce veya otuz Nisan'a kadar beş altı tane açıklama bizleri bekliyor Chiliz tarafı için. O yüzden Chiliz'i yakından takip etmenizi öneririm arkadaşlar. Ee, Dodo'ya bakalım. <clears throat> Dodo için uçuk bir hedefim var arkadaşlar. Bu gerçekleşir mi bilmiyorum ama yani hızlı bir şekilde şu bandın üzerine, yani dokuz liraların üzerine atmasını bekliyorum ben. Ee, şey tarafı için, Dodo tarafı için. Bu uçuk bir hedef. Ama şu sarı bandın üzerinde kaldığı sürece de fiyatlanmanın devam edeceğini, yani bu sarı bandımız şu anda dört sıfır altı sıfır dörtten geçiyor. Buranın üzerinde kaldığı sürece fiyatlanmaya devam edebileceğini de söyleyebiliriz Dodo tarafı için. Şöyle baktığımızda beş kırklara kadar bir yol kat etmiştik ki, e, önceki şuradaki zirvelerinin zirvesiydi.
Şöyle baktığımızda burası da bir trend olabilir mi diye düşünüyorum açıkçası ama şöyle bir yükselen trend. Burası da bir direnç olarak görev yapabilir açıkçası. Çili, e, Dodo tarafı için. Şöyle bir iki tane yükselen kanal buranın üzerine attığı zaman da buralar hedef. beş altmış lira hedef. Yani şu an dört doksanın üzerinde dört saat kapatmasıyla e, beş altmış liraya doğru bir atak görebiliriz açıkçası Dodo tarafı içinde. Aksi yönlü güzel bir desteğimiz olan üç seksen altı desteği de almak için uygun bölgelerdir açıkçası. Yani benim kendi tabirim e, dört dolar altındaki Dodo benim için e, bedavadır. dört yirminin altındaki Dodo da ucuzdur arkadaşlar. Yani ben Dodo'da işlem yaparken genelde bu fiyatları <laughs> çok e, ciddiye alıyorum. Bu fiyatlarda işlem yapmayı daha çok tercih ediyorum. dokuz liralara çıkarsa da e, Dodo'yu ben shortlarım arkadaşlar. Oralara gelirse ki bakın şu bölge bayağı da yoğun bir bölge arkadaşlar. Bu bölgenin kırılması e, birazcık zorlayıcı bir bölge. Yani beş yetmişlerin üzerine atması lazım hızlı bir şekilde. Yani şu an zaten dirençte takılıyor, e, takılmış, geri dönmüş. Bakalım bu bölgeyi kıracak mı? Bu bölgeden satışmayacak. Hatta şu bölgeyi şöyle de küçültebiliriz. Özellikle beş, beş buçukların üzerinde Dodo güzel hareketler bekliyorum açıkçası. Hemen diğer coinlerimizle devam edelim arkadaşlar. X R P'ye bakalım. X R P'de de, e, yani arkadaşlar şöyle mantıklı düşününce bu bandın üzerinde kaldıkça fiyatlanmaların devam edeceğini söyledim. Ama şöyle birazcık mantıklı düşünün arkadaşlar. Yani Twitter'dan takip ettiğim kadarıyla hiçbir yabancının dava için olumlu veya olumsuz net bir e, görüşü yok. Ancak bizim Türklerde çok acayip bir Ripple sevdası var. Yani belki de e, çoğumuzun canını yaktığı için olabilir. Hani bir, bir dolarlardan aldık sıfır on sekizlere düştü gibi olabilir. Belki de ondan olabilir. Bilmiyorum ama e, genel olarak yabancılarda bir davayla alakalı olumlu veya olumsuz bir görüş yokken e, Ripple'ın Türkler tarafında davanın olumlu geçebileceğine dair kesin bir tanı var. E, şöyle baktığımızda şuraya tekrardan bir teste gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ripple bir altmış dokuz, bir yetmişlere doğru bir geri çekilme yapabilir. Burada şey yapmanıza gerek yok. Korkmanıza gerek yok. Burayı kırdığı zaman da aşağı yönlü bu banda retest'e gelme ihtimali yüksek ama öncesinde tabii bir yani şu bölgeleri, e, daha çok teste daha müsait. Şöyle şu bölgeler yani bir elliler bir kırk dokuzlar önceki destekleneceği bölgelerdir Ripple tarafı için. Yani çok aşırı da e, şey yapmanızı ta- tavsiye etmiyorum. Hani bu seviyeden itibaren yatırım yapmanız doğru mudur? Bence değildir. Ama tabii karar yine sizin, alın veya satın diyemem. E, sadece destek ve dirençleri söylüyorum arkadaşlar. Yani karar sizin ama bu seviyeden itibaren benim kendi görüşüm, ben yatırım yapmam arkadaşlar Ripple'a bu seviyeden sonra. X L M tarafına bakalım arkadaşlar.
X L M tarafında <coughs> bir yükselen kanalımız vardı. Kırdı, aşağı yönlü hareketlerini başladıydı. Şöyle bunu bir saatleri alalım arkadaşlar. Daha rahat görürüz. Buraya kırdı. Aşağı yönlü dediğim gibi elli altı elli dört civarlarına doğru bir geri çekilme yapabilir demiştim. Şimdi şöyle yeni bir yükselen kanal çizebiliriz. Saatlikte çiziyorum bunu. Şu bölgenin üzerinde kaldıkça, yani bu da sıfır altmış dörtlerin üzerinde kaldıkça e, fiyatlanmaların devam edebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Burayı kırdığında yine desteklenecek bölgesi altmış ve elli altılar civarlarından, yani altmış elli altı bölgesi içerisinden desteklenecektir. E, orayı da kırarsa elli dörtlerden desteklenir X L M tarafı için. X L M biliyorsunuz beni, ben bir dolar hedefli tutuyorum elimde. Ama şu anda e, maliyetim çok düşük olduğunu da söylemiştim sizlere. E, sıfır sıfır sekiz centlerden mal ettim ben X L M'i. Şöyle baktığımda şu bölge gerçekten güzel bir destek arkadaşlar. elli dokuzlar güzel bir destek ama bilginiz olsun. Bu trendi kırmasıyla aşağı yönlü fiyatlanmıştı zaten. Yani altmıştan kırıp elli altılardan tekrardan toparlanabilir. elli dörtlere düşseydi kesinlikle benim de yatırım yapabileceğim, yani az daha ekleme yapabileceğim bir coin'di açıkçası X L M. Onun dışında devam edelim arkadaşlar. Ee, adaya bakalım. Adada bir fiyatlanma var. Ada için beni takip edenler varsa zaten buranın üzerine atabileceğini söylemiştim. Ve benim hedefim bir kırk sekiz arkadaşlar. Adada bir hacim de var açıkçası. Şöyle baktığımızda M A C D tarafında bir hacim de var. Ee, burada bir e, kesişim olmuş zaten. Yukarı yönlü fiyatlanmalar e, devam edebilir. Ben bir kırk sekizlerden bir satış yiyebileceğini düşünüyorum açıkçası adanın. Ama tabii öncesinde şuraları kırmaması daha doğru olacaktır ada tarafı için. Yani özellikle şu an bir otuz sekizi aşağı yönlü kırmaması lazım. Altında saat kapatmaması lazım açıkçası. Sonra tekrardan bir otuz altı ve bir otuz üçten desteklenebilir arkadaşlar. Ki zaten e, hızlı bir şekilde sarı bandın üzerine atması gerektiğini dünkü videomuzda yanlış hatırlamıyorsam söylemiştim. Sarı ve yeşil bandı atması gerektiğini söylemiştim dünkü videomuzda veya ondan önceki videomuzda. E, hızlı bir şekilde zaten buranın üzerine atmış. Hatta bir yeni direncimizin daha üzerine atmış ada. E, yani ama şöyle birazcık daha mantıklı yatırımlar istiyorsanız arkadaşlar. Evet, projesi güzel bir proje olsa dahil olarak e, şöyle bakın. Hemen şöyle haftalık grafiğine bakalım. Yani yatırım yapmak ne kadar doğru olduğunu size e, sizin kararınıza bırakacağım. Şöyle Bittrex borsasından açayım arkadaşlar. Bittrex'te de çizim yapmışım. Onun dışında başka BitBTC borsasından açayım. Şöyle bakın, burada da bir kırk üç ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yani üç ay önce bu coin sıfır otuz seviyelerinde geziyormuş. Hatta şöyle bakın, dört ay önce, yani Ocak başında bu coin sıfır on altı seviyelerinde geziyormuş. Şimdi buradan yatırım yapmak ne kadar doğru? Şöyle baktığımızda yaklaşık on katı fiyatlanmış bir coin. Evet, projesi çok güzel ve hani şöyle baktığımızda e, A T H'ın da katlamış. Şöyle baktığımızda A T H'ı şurasıymış arkadaşlar, daha önceki A T H'ı. Buradan zaten red yemiş daha öncesinde. Sonrasında tekrardan fiyatlanmış ve yeni A T H'ımız, daha önceki A T H'ımız hatta bir elli altı arkadaşlar. bir elli dört. Ee, burada da takılması muhtemel arkadaşlar. Şu an bulunduğu yerlerde ada için riskli bölgeler diyebiliriz açıkçası. Buradan da bir geri çekilme olabilir şöyle baktığımızda. Ama hani, e, yatırım yapmak ne kadar mantıklı, bu sizin kararınıza bırakıyorum. Şöyle baktığımızda, e, zaten kendisini on katı fiyatlandırmış, e, bir coin. E, benim ada yatırımım kaç dolardan vardı? bir dolardan bir vardı. Bir de bir on beşten birazcık daha almıştım. E, elimdeki adaları zaten bugün ilk boşalttığım coinlerden bir tanesi oldu bu fiyatlanmalarla. Daha yeni boşalttım diyebiliriz açıkçası hem de. E, yani adaları ben elimden çıkardım. E, aslında iki dolar hedefli almıştım adalarımı ama, e, bu fiyatlanmalar birazcık daha, e, uyuz bir coin olduğu için diyeyim açıkçası. E, bu fiyatlarda çıkardığım coin ada. Hemen diğer coinlerimize bakalım. B T T ve T R X'e bakalım. Özellikle T R X'te bir fiyatlanma var arkadaşlar. Ah, şöyle dört saatlik grafiğimize veya saatlik grafiğimizi açalım arkadaşlar. B T T gördüğünüz üzere zaten bahsettiğim bölgelerden desteklendi ve sıfır sekizlerin üzerine hızlıca attı. Dün demiştim yatırım yapmak isteyen, illa ben yatırım yapacak diye yatırım yapmam gerekiyor diyen arkadaşlar varsa bu bölgeler alım için uygun bölgeler demiştim. Ee, gene bir sıfır on hedefi mevcut, e, şeyin. Şöyle bir alçalan kamamız vardı. Kırdı ama, e, şey olduydu. Şöyle baktığımızda bu bölgeden desteklendi. sıfır on hedefli olarak, e, elinizde tutan arkadaşlar sıfır on ve altından, e, yani kendinize kar gördüğünüz en güzel bölgeden çıkabilirsiniz ama sıfır onlarda bir takılabileceğini düşünüyorum. Yani bu coin'e de, e, yatırım yapmak doğru değil arkadaşlar. Yani neredeyse her coin'e şu an yatırım yapmak doğru değil ama, e, genel olarak bu tarz coin'lere yatırım yapmak çok doğru değil. Şöyle bakın. Şunun şurası çok bile değil. Mart'ın başında bu coin sıfır nokta sıfır sıfır birmiş. Şu an sıfır nokta sıfır sıfır yedi. Yani çarpı yedi yapmış Mart'ın başından itibaren. Hatta Mart'ın başı bile değil ya. Ee, Mart'ın sonuna doğru fiyatlanmalarına başladı. Şöyle baktığımızda yani Mart'ın on beşinden itibaren fiyatlanmaya başlamış bir coin. Yani bu tabii sizin kendi kararınız ama ya yatırım yapmak ne kadar doğru? Buna da siz karar verin diyorum açıkçası. Ee, şöyle baktığımızda şöyle bir düşeni var.
Ee, yani bu düşen de pek aşırı bir düşen olarak da sayılmaz daha. Değişik yani, şu an kırmış ama yani sıfır on hedefli bir bulundurabilirsiniz veya sıfır on üçe kadar da taşıyabilirsiniz istiyorsanız, oralara kadar da gidebilir. Ee, long short'una bakalım arkadaşlar. Bakamıyoruz, çıkmadı. Yok herhalde. Hemen e, T R X ve H O T'a bakalım. Sonrasında bir de W I N K'ya bak bakalım. Videomuzu bitirelim. Evet, T R X gördüğünüz üzere zaten so A T H'ına bir yenisini daha ekledi. Yok, A T H'ı bunun daha önceden vardı, evet. Özür diliyorum. Ee, yani şu andaki fiyatlanması e, ne kadar doğru tartışılır ama e, geri çekilmeler olursa sıfır on dört yedi yüzlere doğru bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Burayı kırdı. E, bunun için yeni bir hedef noktası çizmek gerekirse de şöyle yeni bir hedef noktası çizelim arkadaşlar. Ortalama bazda çiziyorum bunları. Kesinlik belirtmemekle beraber şöyle baktığımızda yeni bir hedef noktası olarak şuraları görebilirsiniz T R X için. Yeni bir hedef noktası nereler? Ee, sıfır nokta on yedi sent. Ee, buralara doğru bir atak görebilirsiniz T R X tarafı için. Ee, W I N K ve H O T'a bakalım. W I N K U S D'ye bakalım. Şu an destek bölgesinde arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar için uygun bir destek bölgesi burası. Aşağı yönlü sarkmalarda sıfır on iki ve sıfır sıfır dokuzlardan toplanabilir. Ee, burada düşenini kırıp geri o sıfır yirmi sentlere doğru fiyatlanmıştı. Şimdi burada acaba ne yapacak? Onu karar e, veremiyor açıkçası. Şöyle aşağı yönlü kesmiş saatliği, birazcık daha geri çekilmeler olabilir. E, sıfır on dört civarlarından desteklenebilir. Yani şöyle baktığımızda zaten incelediğim çoğu coin'e yatırım yapılmayacak coin'leri inceliyorum ama şöyle bakın arkadaşlar, e, Mart'ın on ikisinde ortalama bazda söylüyorum sıfır nokta sıfır yirmi üç sıfır ikiymiş. Şimdi iki sıfır bir, yani çarpı yirmi civarı yapmış. Ee, yani Chiliz gibi de düşünebilirsiniz. Bakın bir anda sıfır sıfır beşlerden sıfır doksan dörtlere gitti. Sonra fiyatlanmaları aşağı yönlü. Buralarda süründürdü bizi. Ee, belki bu da aynı şeyi yapacak da olabilir. Belki buradan da şöyle bir grafik de çizebilir mesela. Hani şöyle tekrardan burayı dener. Bu sizin için son kaçış rampasıdır. Sonra şöyle şöyle bir fiyatlanma da gelebilir. Veya hani gene aynı bu şekilde burayı kırar, sonra test eder. Böyle de fiyatlanabilir. Tabii bu e, piyasada ilgiye alakaya göre değişiyor arkadaşlar. Coin'e ilgi varsa fiyatlanmaya devam edebilir. H O T'a bakalım arkadaşlar. H O T Türkiye'de gerçekten acayip yatırımcısı olan bir coin.
H O T için e, aslında benim çizdiğim hedefler gerçekleşmişti. Aşağı yönlü kırılımlarda çizdiğim hedef gördüğünüz üzere zaten e, bu kırılımda şurayı bekliyordum. E, şöyle baktığımızda ortalama bazda zaten gerçekleşti bu kırılımda. Ama şöyle bir obo e, formasyonu var gibiydi. Obo formasyonu çalışmadı arkadaşlar. Yani çalışır gibi oldu. Sonrasında çalışmadı. Şu an destek direnç bölgesi olarak destekte de diyebiliriz. Şu an iyicene daralmış saatliği aşağı yönlü veya yukarı yönlü nereye kırılacağı çok önemli H O T'un. Ee, bunu da hep beraber oturup izleyeceğiz arkadaşlar. Yukarı yönlü kırılırsa gördüğünüz Bollinger iyicene daralmış. Yukarı yönlü kırılırsa sıfır yirmi bir, sıfır yirmi dört, sıfır yirmi yedi üç hedefi var. E, aşağı yönlü kırılmalarda da sıfır on sekiz e, düzeltiyorum. sıfır on beş, sıfır on bir hedefleri mevcut. Bir de sıfır sıfır dokuz hedefleri mevcut H O T tarafı için. Evet arkadaşlar, videomuzu için, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolara beğeni atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.